Tamam. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir tane oyuna hoş geldiniz. Geçen videomuzdaki söz verdiğimiz gibi aynı. Gidip şu parayı alayım. Şuradan bir tane şey alayım. Ay, ikinciyi alamıyorum. Sonra buraya bir tane bundan koyayım. Bunu buraya yapıştırayım. Hadi bana dinozor ver. Bana dinozor ver. Aa. Fight. Tamam, savaş hadi onunla. Dövüş. Ay Allahu Ekber. Hadi git. Continue. Hayır, para almak istemiyorum. Hız da koyalım. Bundan. Ay yok, bunu koyamıyorum. Bir tane daha o adamdan yapalım. Bir tane de bu güçlü adamlardan yapalım. Gidip. Hadi savaşa. Hadi. Galiba iki kişi. Anca en fazla iki kişiyle dövüşebiliyor. Hadi. Allah. Hadi git. Sen de git, öl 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 öl. Yes, git. Continue. Ve sonra. <gasps> Dinozor. Ya ben dinozor olmak. <gasps> Ejderha mı? Ben dinozor yapmak istiyorum. Aa, baba baba. Ama şimdilik bunlarla takılalım azıcık. Şimdilik bunlarla takılalım. Ya bir tane de bundan ver, hızlıdan ver. Ya ben şu robot yapma şeyine gitmek istiyorum. Haydi. Gidin. Savaşa! Koşun! Hadi. Kırmızıların etrafında dönüyorum ki ölsünler. Heh, öldüler. Close. Ay.
Bunu al. Ver bana şunu. Şunu al. Haydi. O ne? O nasıl iğrenç bir şey? Ben bir daha o kalpten yapmıyorum. Ya dinozor yapıyorum. Dinozorun parası. Ya da ejderha yapıyorum. Ama en azından çok fazla hayatı var. O minik mikrop gibi şey ne ya? Yay. Continue. Nereye gidelim? Dinozorlara paramı harcıyorum. Hayır. Bırak beni. Heh. Heh, ah. Of. Bir tane de hızlı adam koyalım. Hızlı. Hı. Hızlı adam da yap sen bana. Ben de sonra dinozor yapmaz mıyım? Dövüş. Hadi. Ordum. <gasps> Bu ne? Git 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 git. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Uy, bu ne? Hay Allah. Biz kazandık son. Allah'tan. Dinozor. Haydi dinozora. Hayır, bırak beni. Tamam tamam, bırakma beni. Çünkü geçen olanda buna çok gerek vardı. Hadi. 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 Arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz. Bundan sonraki videodaki oyun da bir sürpriz.